Merhaba abi, nasılsın?
Merhabalar Emir'cim, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim.
Evet, sonunda ben teşekkür ederim.
Geldiğin için ayrıca teşekkür ederim.
Sağ olasın. Vallahi epey bağlanmak uzun sürdü ama <laughs> sonunda halletmiş olduk ya.
Evet. <laughs> Ufak tefek sıkıntılar yaşadık.
Aynen.
Abi bugün ben senin için 3 tane soru hazırladım.
Evet. Aha, evet. Süper.
İstersen ilk sorumuza başlayalım.
Tabii, tabii. Buyurun.
Bir yerin dip veya tepe olduğunu belirlemek için kullandığın bir yöntem var mı?
Hı-hı. Şimdi ben on-chain'ci olduğum için genel olarak işte kullandığım metrikler var.
Hı hı.
Bu metrikler işte nedir? Miner Position Index, Winning Circle'da da bunların hepsinin eğitimini şey yapmıştık, videolarını vesaire çekmiştik. Yani nedir işte genel olarak birçok kimsenin aslında bildiği bir şey Bitcoin işte madenci hareketliliği diye geçiyor. Burada işte bu datanın aralığı var. İşte eksi 1 ile 2 değer arasında hareket ediyor. Şimdi 2 değerine ulaşırsa veya işte bunun üzerine çıkarsa deriz ki işte madenci tarafında bir satış baskısının olduğunu görüyoruz. Şimdi genelde de bu satış baskı yoğunluğu, hani satış baskısı yoğunluğu işte ATH seviyelerinde genelde çok net ortaya çıkıyor özellikle. O seviyelerde bu verinin yüksek gelmesi yani biraz biraz artık böyle tepenin yakınlaştığını bize gösterir. Şu anda mesela çok dip seviyelerde.
Şu an sanırım evet, çok düşük.
Halbuki evet çok, evet evet evet, epey düştüğü için o yüzden şu anda epey düşük ilerliyor.
İşlem ücretleri de öyle.
Yani aslında bu da bize bir sinyal veriyor. Yani buranın bir lokal dip olabileceğinin bir sinyali diyebiliriz. Ya benim ikinci olaraktan işte kullandığım SOPR verisi var. Bu da Spent Output Profit Ratio diye geçiyor. Bu da işte geçmişte aldığın işte Bitcoin'in toplam değeriyle şimdiki değer arasındaki fark alıp işte alan kişinin kârda olup olmadığını gösteriyor. Şimdi bu veri genelde işte birden büyük olduğunda bu kripto paraların ortalama olarak karlı olduğunu bize gösterir. Eğer ki işte tam olarak birde ise o zaman da yani ne kar ne zarar var. Başa baş diyebiliriz. İşte birden küçük ise kripto paraların ortalama olarak bize zararda satıldığı anlamına geliyor. Şimdi bunun genel olaraktan böyle işte birin üzerine çıktığı, efendime söyleyeyim. Şimdi bu da kendi içerisinde ayrılıyor. İşte short term holders, long term holders. İşte küçük ne derler, kısa zaman dilimindeki yatırımcının kar oranı, işte uzun zaman dilimindeki yatırımcının kar oranı. Şimdi uzun zaman dilimindeki yatırımcının kar oranı genelde bak dikkat edersen ATH seviyelerinde artık o satışların, kar satışlarının yapıldığını bize gösteriyor.
Yani bunları takip etmek işte bize hani o dibin veya tepenin geldiğinin göstergesi olabilir. Hani şu anda mesela işte güncele inecek olursak, şu anda mesela veri çok karmaşık görünebiliyor. Buradan işte EMA ile işte bunu biraz daha karmaşıklığı azaltabiliyorsun. İşte 30 günlük bazda işte nasıl? Buradan işte price scope attığın zaman şu anda mesela yavaş yavaş bir yukarı doğru tepe yapmaya doğru çıkıyor şu anda. Ama geçmiş zamandaki işte tepelerle karşılaştırdığın zaman şu anda biraz daha düşük kalıyor. Bu da hani bizim fiyatın yani şu anda bir yüksek bir işte tepede olduğumuzu göstermiyor. Haliyle gidecek biraz daha yolumuz var gibi bizlere gösteriyor. Ondan sonra MVRV var kullandığım yine dip tepe noktasını belirlemede. Bu da işte ne işte piyasa değerini gerçekleşen değere bölerek elde edilen bir oranı gösteriyor bize. Burada MVR işte arttıkça piyasa değeri yani gerçekleşen tavanı geride bıraktığı zaman yani piyasada satış motivasyonu olduğunu bize gösterir. Burada artan bir trend içerisindeyse işte MVRV gördüğün gibi özellikle işte bu MVR ratio 4 seviyelerinde, yine bunda da genel olarak yeşil bölge işte 1 seviyelerinde asıl böyle satış yapılabilecek seviyeler işte 4 seviyeleri. Gördüğün gibi ATH seviyeleriyle çok uygun ilerliyor. Bu seviyelere geldiği zaman işte 4 seviyesine geldiği zaman buranın bir tepe olduğunun bir sinyali diyebiliriz. Şu anda da yavaş yavaş çıkıyor ama tam bir tepe noktasında değiliz. Bu da yine önemli göstergelerden bir tanesi. Onun haricinde NULP verisini kullanıyorum. Şöyle onu da gösterelim. Ya bu da en çok kullandığım. İşte bu da net gerçekleşmemiş kar ve zarar oranını bize gösteriyor. Yine ATH seviyeleriyle dip seviyelerini çok rahatlıkla burada da görebilirsiniz. Burada işte piyasa değeriyle gerçekleşen değer arasındaki farkın piyasa değerine bölümüyle ediliyor bu da. Burada işte sıfırın üzerindeki değerler baktığın zaman işte kar eden coinler ve yatırımcılar zarar eden yatırımcılar daha fazla oluyor. Yani sıfır üzerinde yavaş yavaş belli renk bölgeleri var. İşte sıfırın üzerinde yavaş yavaş çıkıyor. Sarı bölge, ondan sonra turuncu ve kırmızı, en son zaten ATH seviyesi. Artık burada yavaş yavaş satışların yapılmasının gerektiğinin bize göstergesi. Yine sıfırın altında değerler yani mavi bölgeler. Burada zarar eden coinler ve yatırımcılar yani kar eden yatırımcılar daha fazla olduğunu bize gösteriyor. Haliyle buralarda dip seviyeler yani alım yapılabilecek güzel dip seviyeler olarak bize yansıtıyor veriler.
O yüzden bu verileri on-chain tarafında kullanmak açıkçası benim için önemli. Ya bu verilere tabii her gün bakmıyoruz. Yani belki ayda bir, 2-3 haftada bir genel olarak bakıyorum. Yani Pro chart'ım var zaten burada. Chart'ta işte belirli şeyleri şöyle mesela onları da göstereyim. Şöyle kendimce genel bazılarını işte paylaşıyorum, ediyorum. Ondan sonra bu chartlara da yine CryptoQuant üzerinden de bakabilir arkadaşlar.
Bu arada bakmak isteyen arkadaşlar varsa CryptoQuant ücretli bir program.
Bir burada bir ha, evet, evet.
Bunu satın almaları gerekiyor öncelikle.
Evet, aynen satın almaları gerekiyor. Ya bazı verileri ulaşabiliyorsun ama mesela bir günlük anca izin verebiliyor.
Hı hı, evet.
Bir günlük değerler. Yani bu tabii on-chain tarafında ilgisi olan arkadaşlar için güzel. Yani farklı chartlar birçok çok tabii, tabii.
Varsa bence kesinlikle almaları gerek çünkü çok faydalı.
Çok faydalı. Yani ben muazzam faydasını görüyorum. Yani özellikle şimdi son zamanlarda bir yine dashboard yapıyorum kendime. Yeni çıkan veriler, CryptoQuant'ta işte buradaki yazılımcı, datacı arkadaşların çıkarmış olduğu yeni veriler. Mesela IFP verisi. Bunu da yine ben paylaşmıştım Twitter'dan. Gerçekten çok önemli ve yeni datalar çıkıyor. İsteyen arkadaşlar, faydalanmak isteyen arkadaşlar bunlardan işte satın alıp, üyelikten satın alıp ilerleyebilirler, bakabilirler chartlara. İşinize yarar. Her türlü yarar yani. Yani boşa para vermektense bazı şeylere böyle bunları değerlendir.
Kesinlikle yarar. Paraları boşa gitmez yani burada. Logos hocam nasılsınız?
Selam, merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın Emir?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Keyfiniz nasıl? Nasıl gidiyor hayat?
Bu ara bir tık yoğunum ama hayatla beraber yol almaya çalışıyorum diyelim. Ona akışa ayak uydurmaya çalışıyorum yani.
Bir yerin dip veya tepe olduğunu belirlemek için kullandığım bir yöntem var mı?
Yani evet ama ben genelde dip ve tepeyi bulmaktansa dip ve tepe oluştuktan sonra işleme girme tarzını daha çok seviyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela şurası şu anda burası daily time frame'deki HTF'den gidersek şurada bir kırılım oluyor. Yani BOS market kırılımı. Market kırılımından sonra swing yapının bearish'e evrildiğini düşünüyorum. Ama mesela ben burada dibi nasıl bulacağım? Önce şöyle sol tarafa doğru gidiyorum grafiğin soluna. Diyorum ki daily time frame'de daha önce hiç kullanılmamış bir demand alanı var mı? Mesela fiyat buradan dönmüş ama burası, evet.
Hı hı. Sol tarafta yapı arıyorsun yani.
Ya buraya gidiyorum mesela. Şöyle. Buranın kullanıldığını görüyorum. Yani aslında fiyatın burada henüz, yani buranın kullanıldığını gördüğüme göre benim bekleyeceğim alan kullanılmamış bir alan. Neresi olabilir? Bak burası kullanılmamış mesela. Buraya fiyat geldiğinde daha düşük time frame'lere inebilirim. 4 saate inerim. 15 dakikaya inerim. 5 dakikaya inerim. Ya mesela 15 dakikada Trendim bu kutuya geldiğinde şöyle bir V-shape güçlü bir alım yaptığını gördüğümde o zaman dönüşünde buradan bir long aramayı tercih edebilirim. Çünkü fiyat atıyorum daily noktaya geldi. Yani tamam, belki fiyat 15 dakikada şöyle olup tekrar bayılabilir. Çünkü daily trend bir kere değiştiğinde çok hızlı devam edebiliyor. Bakın şurada mesela kırılım gelmiş. 3 gün, 4 gün, 5 gün boyunca fiyat satış yapıyor. Burada bir yükseliyor. Hop, satışa devam ediyor. Ama bu yükseliş çok az bir yükseliş değil yani. Şöyle baktığında şu kalemi şey yaparsak şuradan ölçelim. Yani 140 pipslik bir hareket. Şimdi 140 pipslik bir harekete 1 dakikada sen işleme giriyorsan bu 15 dakikada gerçekleşen harekette 5-6 R'ını alıp çıkabiliyorsun. Bu noktada senin dibi tepeyi bulman çok önemli olmuyor aslında. Ama yani fiyat bu kutuya geldiğinde şu 15 dakikada bir market kırılımı gördüğünde bullish. Dönüşünde şuradan bir long ararsan yani bir 3-4 R'lık bir setup çıkacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ama bu riskli olur. Onun yerine ben bekleyeyim dersen hani
Bekleyip üstüne attıktan sonra mı girmeyi tercih edersin?
evet, hani dersin ki ben tamam daily swing yapımız bir şey evrildi ama ben biraz daha güven istiyorum. Hani daily time frame'in hani pullback aşamasına geçeceğini düşünürsek yani şöyle söyleyeyim. Pullback dediğimiz şu oluyor. Buradan tekrar fiyatın geri geleceğini düşünüyoruz. O zaman şunu beklersin. Daily time frame'de bir kırılım beklersin. Bak şurada bir kırılım gerçekleşiyor. Fiyat burada bu kırıyor. Okey, çok güzel. O zaman şurada yeni bir hiç daha önce mitige edilmemiş bir demand alanı oluşuyor. Zaten fiyat gelip buraya dokunuyor fark ettiysen. Ve buranın önünde güzel bir inducement var likidite açısından. Yani şöyle söyleyelim. Fiyat şurada şunu yapıp ve ileri gidiyor ya. Burada bir fraktal bir low bırakıyor. Burası güçlü bir low aslında fiyat için. Ancak fiyat buradaki ekstrem alandaki yeri mitige etmek istiyor. Yani burası aslında risk entry atılabilecek bir yer daily için bile. Ama sen daily post taşıyabilecek bir insan mısın? Kendine bunu sorman gerekiyor bence. Ya bu noktada demek istediğim poz alma tarzı değişebilir ama şu kırılımı bekleyebilirsin low'u bulmak için. Yani burada işleme dahil olmana gerek yok. Bu kırılım gelir, burada işleme dahil olursun. Yani dibi tepeyi bulmana gerek yok. Fırsat bitmiyor çünkü. Ya burada demek istediğim kurumlar burada kurumların fiyata dahil olduğu belli oluyor değil mi? Bu alış mumları nasıl gelecek? Yani artık alıcılar ortaya çıkmış. Supply kırılmış. Yani satıcıların gücü çok daha az konumda şu anda ve fiyat pullback hareketinde. Yani fiyatın şöyle bir premium discount çekebilirsiniz mesela.
Şöyle çektiğinizde fiyatın en azından EQ alanlarına kadar bir geri çekilme yapacağını düşünebilirsiniz. Yani bu alana kadar buradan yakaladığın alt time frame'deki bir long pozisyona girebilirsin. Yani burası daily kutu ama sen bu daily kutunun içine inersin. 15 dakikalığa inersin, 4 saatliğe inersin. Başka daha rafine alanlar bulursun. Oradan risk entry atarsın mesela. Yani dibi tepeyi bulmak benim için time frame fark etmeden bu şekilde olabilir. Yani bir kırılım beklerim.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Kırılımdan sonra başka bir bullish kırılım beklerim.
Hı hı.
Mesela bu büyük bir yapı. Bu swing yapı. Bunu internal yapı olarak küçük swing yapının içindeki küçük yapı olarak düşünürsünüz. Küçük yapı bullish'e geçtiği an dönüşünde bir long arayabilirsiniz. Ki kaldı ki şöyle bir opsiyon da gösterebilirim size. Küçük yapı bullish'e geçmeden önce şöyle bir geri çekilim yapıyor. Yani burada bir miktar likidite biriktiriyor aslında. Ve sonra o likiditeyi temizliyor ve çok güçlü bir V-shape hareket alıyor. Ya bu da size ekstra konfirme olabilir yani. Dersin ki benim girmek istediğim demand alanı arkasındaki bir likiditeyi de süpürmüş ve supply'ı kırmış. Gücü kazanmış tekrardan. O zaman ben pullback aşamasına oynayayım ama nereye kadar? Yani buradan alacağınız bir işlemle şöyle yeni bir high hedeflemek çok doğru olmaz. Dediğim gibi EQ alanlarına kadar. Yani buradan bir satış yiyor mesela. Şurada bir tekrardan destek buluyor. Hop. Burada tekrar satış yiyor. Yani şu anda mesela fiyat güncel hareketinde de internal yapısı bearish ilerliyor. Şuradaki supply'ının likiditesini kırdı. Buradan bayılabilir. Bunu nasıl anlarız? Şuradaki demand alanı düşerse ve karakter değişimi verirse fiyat şöyle gelip buradan artık yeni low'una gelebilir veya buradaki şu açık likiditeyi de isteyebilir. Bu şekilde ama tepemiz burası. Burası geçilmedikçe hala fiyatın bearish aktığını düşünebiliriz. Yani bu şekilde söyleyebilirim.
Tamam.
Umarım açıklayıcı olmuştur.
Ağzına sağlık.